Mübadele, kökünden sökülen, tüm hayatları boyunca vatan özlemi çeken hüzünlü insanların hikayesidir. 24 Temmuz 1923 tarihinde İsviçre'nin Lozan kentinde Türkiye Büyük Millet Meclisi temsilcileri ve Batılı devletler arasında savaş durumunu sona erdirmek için Lozan Barış Antlaşması imzalandı. Lozan Konferansı'na katılan Türk heyetine verilen 14 maddelik talimatnamenin 9. maddesi azınlıklar konusunu içermekteydi. Bu konuda uygulanacak esas politikanın mübadele olacağı açıkça belirtilmişti. Norveçli bilim insanı Dr. Fridtjof Nansen tarafından hazırlanan raporda nüfusun isteğe bağlı değil, zorunlu değişimi önerilmişti. Türkiye Delegasyonu Başkanı İsmet Paşa ve Yunanistan Delegasyonu Başkanı Venizelos'un önerisiyle Türk-Yunan zorunlu mübadelesi konusu bir bağımsız, bir Türk ve bir Yunan delegenin yer alacağı, Doktor Nansen'in de danışmanlık yapacağı bir komisyonda ele alındı. İtalyan delegesi Montagna'nın başkanlığını yaptığı komisyon 2 Aralık 1922'de toplandı. Türkiye ve Yunanistan arasında Lozan Barış Görüşmeleri esnasında ortaya konan ve 30 Ocak 1923 yılında imzalanan Türk-Yunan Nüfus Mübadelesine ilişkin sözleşme ve protokolle yaklaşık 1 milyon 200 bin Ortodoks Rum Anadolu'dan Yunanistan'a, 500 bin Müslüman da Yunanistan'dan Türkiye'ye zorunlu göç etmek durumunda kaldı. Protokol gereğince İstanbul'da Gökçeada ve Bozcaada dışındaki Ortodoks Rumlar ve Batı Trakya dışındaki Müslüman Türkler zorunlu göç ettirildiler. Türk-Yunan zorunlu nüfus mübadelesi, Türkiye ve Yunanistan'da sosyal ve ekonomik bazı zorlukları beraberinde getirmişti. Ancak savaştan yeni çıkmış Türkiye, Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde ulusal birlik ve beraberlik ruhuyla bu güçlüğü yenmeyi başarmıştır. Atatürk Araştırma Merkezi Başkanlığı.